Tofi, sana çok güzel bir sürprizim var.
Ne gibi bir sürpriz Moni, yine ne oldu?
Yani buna hazır mısın bilemedim ama çok güzel bir sürpriz. Yani belki de heyecandan bayılabilirsin.
Bayılmak istemiyorum, göster.
Şimdi bak, ben seni çekiyorum. Çok güzel, çok yakışıklı duruyorsun bu arada. Şu çimeni bir kırar mısın?
Hangi çimeni, bunu mu?
Evet, çimeni bir kır.
Tamam kırdım, al, ne olmuş ki? Aa, bu da ne?
<laughs> Evet Tofi, netherite çıkıyor. Yani bugün kırdığımız herhangi bir bloktan o blok değil de random bloklar çıkacak. Bak şimdi çimen kırdım, halı çıktı. Gördün mü? Bak halı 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 halı.
Olamaz, her yeri turuncuya mı boyayacağız?
Hayır, her yeri turuncuya boyamayacağız. Halıyı kır. Aa, halıyı kırınca elmas çıkardım.
Ne saçma. O ne?
<laughs> Oho, şuna baksana, bir sürü elmas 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 elmas.
Moni, kaç tane halım var biliyor musun sen?
Kaç tane var, kaç tane var, söyle bana, çabuk söyle.
Milyarlar ve milyonlarca.
Tofi bekle, şimdi kırdıklarımızı yine kırarsak. Aha bak şimdi ne çıktı? Mesela turuncu halı, beyaz çimento. Beyaz çimentoyu kırınca ne çıkıyor, bir deneyelim mi?
Deneyelim, ne çıkacakmış? Aa, odun.
Oho, odun. Tamam o zaman Tofi, beyaz çimentodan odun çıkıyor. Bunu hiçbir zaman unutma.
Tamam, unutmayalım, böyle toplamamız lazım.
Aynen öyle şimdi. Kendime bir tane çalışma masası yapıyorum. Çalışma masasından şöyle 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 kendime 10 numara ekipmanlar yapacağım.
Ben de istiyorum, ben de.
Tofi bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Biz var ya böyle oyunu çok kolay bitirebiliriz.
Evet, oyun her şey daha çok basit olacak şimdi.
Şu anda bir tane setimi yaptım. Of ya, bütün envanterim çok dolu. Dur şöyle birazcık uzaklaşayım. Şimdi bu ne ya? Ha, pantolon yaptım. Kask yaptım ve bir adet de bot yaptım. Tada, elmas setim ben.
Sen bir de bana baksana.
Of Tofi, harbiden çok yakışıklıymışsın. Peki bu ahşabı kırarsak ne çıkıyor? Oha, soyulmuş ahşap ne ya?
Evet, onunla ne yapacaksın?
Bunu da kıracağım. Bundan ne çıkıyor deneyelim. Aha bir dakika, çok garip bir şey çıktı. Bu ne ya? Aa, bir dakika, alamıyorum. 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 Aha, ölü beyin mercanı ne? Bunu kırınca ne çıkıyor? Bunu kırınca hiçbir şey çıkmıyor Tofi.
Sabaha kadar böyle kırabilirim de bu harika bir şey.
Evet Tofi, aynen öyle. Bu harika bir şey. Buralar çok karıştı. Bence biz buradan bir kaçalım. Şu ileride ağaç varmış. Ben bir ağacı keseyim.
Ağaç mı? Ağacı kırarsan ne olur?
Deniyorum şimdi. Ağacı kırarsam ne oluyor? Aa bu ne ya? Çok iğrenç bir tane blok çıkardım. Klozet kapağı gibi.
Klozet kapağı mı?
Koyu prizmarin basamağı diyor. Bu koyu prizmarin basamağını kırınca ne çıkıyor? Çit kapı çıkıyor. Tofi gel gösteriyorum sana.
Geliyorum, bir dakika, ekipman yapıyorum.
Ha, ne yapıyorsun orada ya? Ekipman mı yapıyorsun? Koş koş. Şimdi bak çit kapısını kırdım. Aha bundan da kar bloğu çıktı. Tamam bunu koyalım. Bunu kıralım, ne çıkacak? Oo, Taş çıktı, taş.
Aa, yok artık taş.
Taş pek fazla önemli değil. Çünkü taşla ne yapabiliriz ki? O zaman taşı kıralım.
Taşı kır bakalım ne çıkacak. Aa, bu da ne? O kamp ateşi.
Oo, kamp ateşi. Bunları kırınca ne çıkıyor peki? Işık taşı.
Bu ne ya? Her şeyden başka bir şey çıkıyor.
<laughs> Arı kovanından ne çıkıyor?
Başım döndü.
Arı kovanından da bu neymiş ya? Bu ne? Düğme. Düğmeden ne çıkıyor? Bu ne ya?
Ya sürekli bambaşka bir şeyler çıkıyor.
Oyma taş tuğladan ne çıkıyor peki? Bunu deneyelim. Aa bu ne ya?
Aa, lapis ve lazuli. Aa yok, bu ne?
Hayır.
Oo, o zaman al sana düzgün kuvars basamak.
Ya bundan ne çıkıyor? Bundan da çerçeve çıkıyor. Peki çerçeveden ne çıkıyor diye adama sormazlar mı? Sorarlar tabii ki. O yüzden bunu nasıl kıracağız? Bu kırılmıyor.
<laughs> Çerçeveden hiçbir şey çıkmıyor.
Evet, çerçeveden hiçbir şey çıkmıyor Tofi. O zaman neyden ne çıkabilir? Şöyle ne oldu?
Moni. İnekten ne çıkıyor?
İnekten hiçbir şey çıkmaz. Hatta attan bir şey çıkıyor mu? Attan bir şey çıkıyor mu? Bir deneyelim. Yok, bundan da bir şey çıkmıyor.
Dolandırıcı. Aa bak bak bak, uzun çimenlerden bal çıkıyor. Kovan çıkıyor.
Tofi, o zaman ben bu arı yuvasını kırıyorum.
Tamam, kıracağız peki. Aa bu ne ya? Bununla ne yapacağız?
Bu ne ya? Çok garip bir şey. Kahverengi yün çıktı. Bunu kıralım o zaman.
Tamam, bundan ne çıkacak?
Tohum çıktı Tofi, hiçbir şey çıkmıyor. Bence bir köye gidebiliriz.
Tamam, hangi köye gideceğiz?
Hangi? Oo bir dakika, huş ağacından çok farklı bir şey çıktı. Mantar bloğu çıktı. Bunu bir deneyelim. Aa balık çıktı.
Balık.
Belki yeriz bunu.
Hem de ama çiğ bu. Ben çiğ balık yemem.
O zaman bir şurada köy gördüm ben. O köye bir ziyaret yapalım mı?
Tamam, gidelim bakalım.
O belki köyden çok değişik bir şeyler çıkar Tofi. Ne diyorsun?
Aa bunlar da ne?
Baksana çok farklı farklı bloklar var burada. Bundan ne çıkıyor? Buz çıkıyor. Buzu da hiç sevmem. Şunları koyalım. Bakalım ne çıkıyor. Altın blok.
Altın. Oley, tamam.
Oha, buzdan altın blok çıkıyor. Şöyle bir stek buz alalım. İlk defa bir işe yaradı ya. Gel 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 gel. Şimdi elma lazım. Elmam var mı?
Elmam maalesef yok ama buzu kırabiliriz.
Tamam, buzları kıracağız da bu altın blokları bize yeter. Çünkü ençli elma yapacağız Tofi.
Peki altını kırarsan ne olur?
Altını kırarsam yere düşersin. <laughs>
<laughs>
Nasıl espriydi ama çok iyiydi değil mi? Neyse şu terakotayı kırınca ne çıkıyor? Terakotayı kırınca bunlardan çıkıyor. Ya ben end portalı bulmak istiyorum ya.
Hey, o işler öyle kolay değil, tamam mı?
Akasya odunu çıkıyor abicim. Ben ne yapayım bunu? Akasya odunu. Bu da çöp, bu da çöp, bu da... Ya sürekli bir şeyler geliyor ya. Islak sünger. Bu ne ya?
Anlamadım ki. Aa bu da ne? Gel buraya, yataklar var.
<laughs> Yatakları nasıl çıkardın ya? Kırık taştan da yatak çıkıyormuş hala. Aa bir dakika bunu dur dur, oyunum çok dondu Tofi.
<laughs> Benim de oyunum donmak üzere.
Yataktan birazcık alabiliriz. Ender ejderhasını kesmişsin diyeceğim de orası çok pis donuyor. Ben oraya gitmem. Var ya, FPS'im 1 oldu neredeyse.
Benim de oyunum donuyor. Gel bu tarafa gidelim.
Aa uzaklaşıyorum oradan, uzaklaşıyorum ben, uzaklaşıyorum. Tofi az önce oyunum çöküyordu ya neredeyse.
Benim de ya, zar zor düzelttik. Aa çiçekler.
Aa çiçekleri toplayalım. Abi bu arada meşale çıkıyor şeyden, çitten de. Bundan hiçbir şey, bundan hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Ama belki bunları, bir dakika, toprağı değişik, iri taneli toprak.
Fidan çıktı. Fidanı kırarsak ne çıkıyor? Bunu kırarsak da bu çıkıyor. Bunları ne yapacağız?
Bilmiyorum ki, fidanlar ağaca dönmeli yurdumda.
<laughs> Aynen öyle. Bunlar barut falan diyor Tofi ya. Ben neyden ne çıktığını hala anlamadım. Kapıyı kırsam ne çıkıyor? Prizmarin çıkıyor. Merdiveni kırsam bu çıkıyor. Bunu kırsam ne çıkıyor? Huş odunu çıkıyor.
Yatağı kırsam ne çıkıyor? Bunu kırsam ne çıkıyor? Ya bunlar çok karışık. Camı kırayım.
Bunun böyle sonu gelmeyecek. Bu sonsuzluğa düştük.
Oo, demir blok, demir blok kıralım. Bu çıktı. Bunu aha bir dakika dur, ende yaklaştık. Bunu ya yine mi sen ölü mercan mısın? Nesin ya?
Evet git artık başımızdan. Aa sarı yün.
Evet onu kıralım. Sarı yünü kıralım. Çiçek verdi, mavi çiçek. Bunu verdi. Bunu kırıyorum şimdi de Tofi, izle, hazır mısın?
Of sonumuz yok gibi.
Aha, aha ende yaklaştık galiba. Yosunlu taş tuğla. Aha büyü masası, büyü masasına geldim.
Yamuk kapı mı? Bekle ben de etrafta bir şeyler arıyorum. Yamuk kapı ne ya?
Ya lapis bloğu. Tofi benim için end portalı ve ender gözü bulur musun?
Ben de arıyorum. Bekle cam kırdım. Aa, bulamıyorum ki.
Ya garip garip şeyler deneyeyim o zaman. Sen de garip garip şeyler dene. Bulduğun zaman bana haber ver.
Tamam bal kabağı.
Bal kabağı mı?
Gel gel bal kabağı ye sabaha koş.
Geliyorum geliyorum. Belki oradan bir tane end portalı çıkar. Ne dersin?
Bilmem ben güveniyorum. Buradan güzel bir şey çıkmalı.
Tamam deniyorum. Oo.
Aa, hiçbir şey çıkmadı.
<laughs> Bu ne ya? Kahverengi betonu bir... Aa kömür çıktı Tofi bu arada. Hiçbir şey dediğin de kömür ha.
Aa, kömür mü? Kömür hiçbir şey ki.
E peki şu küreklenmiş topraktan ne çıkıyor? Mayalı örümcek gözü mü? Ya bunu ben ne yapayım abicim ya?
Aa gel buraya.
Aa bu ne?
Biftek bir sürü.
Tamam ben şunları bir alayım birazcık kendime. Bize elma da lazım bu arada. Bu çiçeği kırınca ne çıkıyor? Bunları. Tofi ileride bir orman biyomu gördüm.
Orman biyomumu geliyorum.
Gel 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 gel. Var ya endi bulursak aslında bizim için çok keyifli olabilirdi Tofi.
Of ya Andy ben de istiyorum geliyorum.
Oo burası var ya çok pis çok pis çok karışık bir sürü ağaç var. Sarmaşık kırayım ne çıkacak bakalım. Oo Tofi inanamayacaksın.
Oo ne o zümrüt mü?
Evet bir sürü zümrüt. Bunlarla köylülerle takas yapabiliriz. Aa, ama zümrüt çıkmıyor.
İyi cam çıktı. <laughs>
<laughs> Tofi istediğim hiçbir şey olmuyor ya. Bunu kırayım ne çıkıyor? Ya yine mi sen ya?
Of gerçekten düzgün bir şey çıkmayacak mı?
Buradan da bu çıkıyor. Bundan ne çıkıyor? Bu çıkıyor. Ben var ya sabahtan beri değişik değişik bloklar kazıyorum ama end portalını bir türlü bulamadım.
Evet doğru şeyi ne zaman bulacağız?
Ben de anlamadım ki ya. Baksana rengarenk bir sürü bir sürü camlar kırıyorum. Neyin ne olduğunu hiçbir zaman da... Aa, varil çıktı. Varili de alayım. Yeşil boy alacağım.
Aa, baksana bir sürü şalkır var burada.
Ne oldu? Oo, bunlar ne ya böyle?
Evet hiç onlara dokunmayacağım bile. Başım belaya girsin istemiyorum. Şeker kamışı umarım düzgün bir şey çıkar.
Turuncu şalkırı kırıyorum. Turuncu şalkırı kırınca taş bloğu çıktı. Bunu kırınca bunu, bunu kırınca bunu. Taş tuğlayı kırınca ne çıkıyor? Oha!
Ne oldu?
Bu sefer de mor şalkırdan çıktı Tofi.
Of onlar var ya oyunumuzu donduracak yakında.
Sen neredesin ya? Seni kaybettim. Tofi o zaman şunu kırabiliriz. Belki burada bir end portalı buluruz. Ne dedin o işe?
Bilmiyorum ama end portalı çıksın. Bekle en iyisini ben bulacağım. Ha sarı çiçekler.
Kara taş basamağı, patates. Patatesi ben ne yapayım ya? Patatesi ben ne yapayım ya?
Hiçbir fikrim yok Moni.
Oo, örs çıkardın Tofi.
Evet ama hiçbir şey yapamıyoruz ki Örs'le.
Örsü kırmayı deneyelim o zaman. Aha dur bir dakika. Yine bir değişik blok de at bunları. Bazalt ne ya? Bunu birazcık azalt.
Bak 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 çok değerli denizin kalbi.
Ya onlar hiçbir değeri yok ki.
Bana bak, deniz kim?
<laughs> Denizi ben nereden bileyim? Denizin kalbi ise denizin olsun. Aa bir dakika. Bunları açabiliyoruz mu ya?
Ne?
Bunlar ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki ne işe yaradığını.
Aha bak, Nether tuğlasını kırdım. Kırmızı çıktı.
Kırmızı mı? Aa, bir sürü sandık.
Oha! Christmas geldiği için bir sürü sandık var burada.
Evet, adam sandıklarımızdan.
O zaman şunu kırayım. Aha bir dakika, çok farklı bir şey çıktı. Çok farklı, çok farklı, çok farklı. Neredesin? Pembe yün, pembe yün, pembe yün. Aa, kuvars tuğla. Aldım, aldım kuvars tuğlayı.
Tamam, sandıktan ne çıkıyor? Evet, kuvarsmış.
Ya bu ne ya, bu ne ya? Kırmızı kumu kim şey yapar ya? Oo bir dakika. Buradan çok garip yeşil sarılı terakota çıktı. Merdiven çıktı. Çarpık merdiven. Ya ve lütfen artık bir tane end portalı bu kadar zor olabilir mi ya?
Evet lütfen, bize end portalı siyah beton mu?
Aa, siyah betonu kim ne yapsın ya? Gidin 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 gidin. Tamam, çarp kök. Bunu kırıyoruz. Oo bu ne ya?
Aa, cam çıktı.
Tamam, bunu kıralım. Bunu camı koy. Camı koyalım. Camı koyunca ne çıkıyor? Oo.
Aa, camdan da basamak çıkıyor.
<laughs> Ya bu sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bence biz end portalını hiçbir şekilde bulamayacağız Tofi.
Bana da öyle gelmeye başladı. Çok şanssızız bugün.
Siyah yün. Siyah yünü bir deneyebilir miyim? Siyah yün de denedim. Aha bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bu ne ya?
Aa, basamak.
Oo burada da kırmızı şey var. Kırmızı şeyler, kırmızı şeyler. Siyah kırılı taş. Bunu kırıyorum. Oo bu ne ya?
Of, gerçekten bu siyah kırmızı şeyleri aldım, evime dekorasyon yapacağım.
O siyah çimento, aşk yeşil cam, kum çıktı. Bu arada bunu bulana kadar bize rahat uyku yok galiba Tofi.
Evet, sabaha kadar buradayım.
Aynen öyle. Ben de sabaha kadar buradayım. Ruh top kıralım. Oo bir dakika, huş ağacı. Ya biz döndük dolaştık aynı yerlere gelip gelip duruyoruz Tofi. Ben bu işi harbiden anlamadım ya.
Farklı bir şeyler arıyorum. Taktik çalışma yapıyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum.
Evet Tofi, bu arada uça uça gidiyorsun, ben de onu da anlamadım ya.
Bozulmuşsun.
Tofi, benim aklıma bir şey geldi.
Ne gibi bir şey?
Bence obsidiyeni biz hiç kırmayı denemedik. Obsidiyeni kırarsak belki Nether'la alakalı bir şey bulabiliriz.
Bak işte, iyi dedin onu.
Değil mi? İyi dedim. Baksana burada farklı farklı bloklardan var. Bakalım, ben bu bloğu mesela hayatımda hiç görmedim.
Aa, bir dakika bakayım, bir obsidyeni kıralım mı?
Obsidiyeni kırabiliriz. Evet, obsidiyeni kırabiliriz. Şunu da kırabiliriz. Bak bak, yeni yeni bloklar geldi, gördün mü?
Aa evet, bunları kullanabiliriz.
Şimdi ben şu bayrağı koyayım. Bayrağı koyunca başka bir bayrak çıkıyor. Bunu koyunca da şimdi başka bir renk bayrak çıkıyormuş. Aa yo, bir dakika, böyle bir şey çıktı.
Bunun sonu yok, bulamıyoruz, ne yapacağız?
Tofi bence, yani bence değil de sence nerede çıkabilir yani, ne olabilir? Böyle bir fikir var mı aklında?
Her şeyi denedim, hiçbir fikrim kalmadı. Altın bloğunu mu denesek? Ya of, onu da denedik.
Obsidian'i kırmayı denedin mi?
Denemedim, hadi deneyelim.
Ben deniyorum şu anda. Umarım buradan end portalı çıkabilir de şöyle güzelce bir oyunumuzu bitir. Aa bu ne ya?
Aa, çatlak nedir tuğlası, aynı ben.
Bu ne ya? Aha mor bir şey çıktı. Mor yünden ne çıkıyor? Onu da bir deneyelim hemen. Aha ok yönleri çıktı.
Aa evet, abone ol okları.
Evet, abone ol okları. Buradan ne çıkıyor? Kuvars sütunu. Kuvars sütunundan ne çıkıyor? Değişik bir yine rengarenk bir blok. Bundan ne çıkıyor? Değişik bir odun topu ya. Bu var ya, Kır kır bitmiyor.
Resmen döngüdeyiz, döngüde <laughs> aynı şeyleri buluyoruz.
Kesilmiş kum taşı artı açık gri flama. Aa, yeter artık.
Beynim eridi, beynim eridi.
Patlayacağım. Aha bu ne?
Oo, olamaz.
Tofi bunu biz kıramayız ki.
<laughs> Evet, bunu nasıl kıracağız peki?
Bence bir deneyebiliriz. Yani 86 yıl sürebilir ama bence bunu kırabiliriz ya. Ne diyorsun?
Sen devam et, ben kırıyorum.
Tofi ya bunu kırıp ne yapacaksın? Aha Tofi bence aklıma bir şey geldi. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Şimdi bence şöyle bir şey yaparsak portal yapabiliriz. Ne diyorsun? Şöyle garip bir tane portal yaparsak gidebiliriz.
Nasıl yani, ne bu?
Ya bir ara yapmıştım ben. Çalışıyordu. Belki burada da çalışır.
Çalış çalış çalış.
Oha Tofi oldu, gördün mü?
Bana bak, saçmalama, bu gerçek olamaz.
Evet gerçekmiş, çalışıyor mu diye bir deneyelim. Hop. Oo cidden çalışıyor.
Eyvah, nereye geldik? Ya gerçekten inanamıyorum, bu gerçek mi?
Evet gerçekmiş gerçekmiş, cidden bu gerçekmiş. O zaman kristalleri patlatmaya gidelim sıra sıra.
Ya nasıl yapacağız ki?
Yukarıya böyle çıkacağız. Yol yapa yapa gideceğiz, patlatacağız. Sonra ejderhayı döveceğiz. Tofi ne var ki bunda?
Ama sonra düşmeyelim.
Yo düşmem bak, hop bu bir. Şimdi diğerine gidiyorum. Yol yapıyorum. Zaten katman kayasını isteseler de kıramazlar ki.
Doğru dedin onu, ben de gidiyorum.
Evet sen de diğer taraftakileri kır, ben de diğer taraftakileri kırayım. Böylece ortada buluşup Ender ejderhasını tahtalı köye yollayabiliriz.
Evet, Endo ejderhası, göreceksin şimdi gününü.
Oo Tofi çok kötü bir şey yaptım, oyunum gitti.
Benim de oyunum gidiyor, ne yapıyoruz?
Tofi her yer patlıyor şu anda, bloklar patlıyor.
Olamaz.
Tofi oyunum çöktü ya benim.
Benim de çöktü, ne yaptık ya biz?
Ya ne bileyim, bir tane demir parmaklığı kırdım. O sırada da ejderha ateş etti. Her yeri demir parmaklık yaptı.
Nasıl oldu bu, nasıl oldu, açıkla hemen.
Ya ben de bilmiyorum, cidden hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Yani şok içerisinde şokum. Yapacak bir şey yok. Çocuklar oyunumuz çöktü değil mi Tofi?
Evet, oyunum çöktü, bilgisayarım kötü.
Evet End'e giremiyoruz çünkü. Oyun patladı yani, bildiğiniz patladı. Her yerde bir sürü blok olduğu için oyunumuz çok pis lag'a girdi.
Evet, çok üzgünüm.
O yüzden kusurumuza bakmayın. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı sakın unutmayın. Ayrıca sağda ve solda çıkan videolara kesinlikle tıklayın. Bildirimleri de açın. Tofi'ye de abone olun.
Abone olun, bay bay.